Oğlum bu büyük ihtimal şey de kullanmaya başlamış.
Bubble değil mi?
Ha. Bir de bakıyormuşuz bir anda bizim arabanın içinde amına koyayım.
<laughs> Araba sürüyor falan.
Ya olabilir. <laughs>
<laughs>
Uğur ölmüş amına koyayım. <laughs> Haberimiz yok.
Kanka artık.
Bizi de odaya götürüyor sikmeye.
<laughs>
<laughs>
Aha Bubble bir kişi daha aldı.
Aha.
12.
12.
Yukarıda sağ solda yukarıda.
Aynen aynen. Aynen.
Korkuyorum.
Geliyor. İşte geliyor.
13.
Özel harekat.
Aha. Yok yok. Olmadı daha önce. Oldu mu?
12 oldu şimdi oldu.
Oldu.
Evet. Bakalım kaç tane daha alacak. Hileden kaçmak için resmen tanka sığındık. <laughs>
Vallahi billahi bu nedir amına koyayım ya.
Alana git kanka, alana git.
Asiktir, alana çek, alana çek, alana çek.
Şu insertleri kaldırın.
Aha. 14 düşürdü. 14 düşürdü. Onları da aldı.
Botla arkadaki ya.
15'i düşürdü. 15'i de aldı.
15'i de aldı aynen. Herif nasıl? Bubble alt L T L.
Bence bot bunların. Oyundakilerin hepsi bot bence ya.
Yok yok kanka. Ultra Aslan gördüğü birini öldürdü amına koyayım. Ultra Aslan gör diye. Ultra Aslan gördü.
Erdinç sen de evi işaretleyip durma amına koyayım.
17 düşürdü.
Tanklayız ya dur.
17'yi düşürdü.
Bak bir anda burada sesi. M16A1 4'e geçti ha.
Aynen aynen.
Bence adam haritada görüyor. Direkt onlara gidiyor.
Aynen aynen.
Evet. Aha bak salda. Görüyor musunuz mu?
Nerede?
Gördüm.
Bin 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 bin.
Bin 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 bin.
Arabaya bin. Bin bin bin.
Bin arabaya bin, bin.
Çıkma oğlum.
Aynen buradan kımıldama kardeşim.
Şimdi yanımıza belirir ama bir anda. Öcü gibi. Altımızı sıçarız ama. Arabaya biner direkt.
Yekta in. Yekta in. Yer değiştir amına koyayım. <laughs> Geç. Ben dedim W niye çalışmıyor?
<laughs>
Sikerler sana daha vermem bu tankı amına koyayım. En son tankı amına koydum bizim.
Ben bilmem aga. Ben araba sürmüyorum. Ne zamandır araba sürmüyorum hatırlamıyor musun?
<laughs>
Şu alan gelse de amına koyayım. Yalnız yine bizim yerimiz 10 numara ha.
Evet.
Arkada adam var. Koşturuyor görüyor musunuz?
Hani kaçta?
Bak kulübenin orada amına koyayım. Bak gördün bak bak bak.
Ha evet, bot onu.
Kulübenin içine gir.
Bin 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 bin.
Bin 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 bin. Bin bin. Arabanın içine bin.
Lan araba patlatacak amına koyayım ne?
Bin.
Seri arabanın içine bin. Arabanın çok fazla şeyi var.
Geliyor. Geliyor.
Beyler gelin, Bubble Groza'yı da almış.
Aa, şeylerin arasına çek la tankın.
Buyla.
İki şeyin arasına çek taşın.
Yukarıda taşıyan adam var.
Arkadaki.
Hı hı.
Arkadaki oğlum bu gölge gölge ya. Daha zor görünür.
Aa.
Ne araba mısın ya amına kodum.
<laughs>
Gölge.
<laughs>
Doğru diyor oğlum, orası tam kamufle amına koyayım. Nasıl stop ediyoruz?
Dur dur. Space.
Space.
Basıyorum, etmiyor.
O zaman bir süre sonra kendisi duracak.
Oğlum Bubble kaçıncıyı aldı acaba ya? O alandayız biz yani.
20'de kaldım ben en son.
Adam Groza ile çatır çatır aldı.
Beyler hareket edeyim bak, bu grup bizi siker. Geliyor.
Geliyor.
Bak.
Geldi, geldi, geldi burada.
Aynen burada burada. Atlayıp kesin şey yapalım mı lan?
Fucking
Ya araba yakacak, araba yakacak.
Atlayalım mı?
Yok daha var oğlum arabanın canında.
Bomba atıyor. Geliyor. Araba araba, sana adam var, araba es.
Oğlum adam nasıl koşuyor bak bak bak.
Nerede lan?
Yemin ediyorum korku filmi gibi ya.
Nerede adam? Şimdi önümüze geçer amına koyayım. Nerede?
Arkada bak bak geliyor. Dur oğlum bir ya.
Beyler 3
Oğlum bir kalabalık burada bir yerde çalışacak bari.
Aha bak bak önümüzde. İnelim mi? 1, 2,
2 3. Şimdi içeri.
Araba oğlum, araba ne? Araba patlayacak. İn. Uğur amına koyayım seni.
İn in in. Nerede la o tipini siktiğim?
Where are you not son of a bitch?
Yat abi yat, göremez.
Fucking cheater.
Arkadan sağ gördüm, karşı karşı gördüm.
Kaçta lan?
Bu taraf.
Abi herif nasıl bir hile ya.
Erdinç gördüm solda. Koş, el bombası atıyor.
<laughs> Güzel güzel. 3 report alacak abi bizden temiz.
Ben soldan bakıyorum, sen sağdan bak.
We gonna report you motherfucker son of a bitch.
Adam bakıyorum. Ananı kim arkana göre sıktı bir şey ya.
Evet, güzel.
Tamam, çok güzel. Report.
Reportlayıp izleyelim abi herif. Ne yapacak bakalım. Çok merak ediyorum.
Report. Ölüm kamerası.
İzle de izle, ölüm kamerası deme. Adamı izle sadece.
Bakacağım kanka nasıl sıkıyor. Oh no recovery.
Görebiliyor mu acaba başka?
Asiktir o sikiyor şunu az kalsın.
Çok hızlı piç ya. Baba.
<laughs>
Aa.
Direkt şunun biz video kaydını alıp da atsak ya PUBG şeyine.
Abi nasıl bir hile bu ya? Ben alıyorum şu an video.
Tamam.
Şeye koyacağım. YouTube'a.
Tamam. Tipe bak ya. <laughs> Şaka gibi abi, adamları nasıl görüyor?
Aha baba sağda.
Abi iki oyuna denk geldi aynı hile ya.
Baba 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 baba. Bak şimdi diğer adama gördü.
Kaç kişi izliyor? Kaç kişi izliyor? Baksana kaç kişi izliyor?
İki, senle ben sadece amına koyayım.
Bir de ben izliyorum.
Ben yokum.
Ha, ikimiz Erdinç şey. Bak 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 bak. Baba baba baba.
Şaka lan bu. Bot o da amına koyayım.
Ha, bot bot bota karşı verdiği mücadeleye bak malın. Tipe bak.
Hadi oğlum hazır report'a gel, yine öyle gelmesin.
Aha öldü lan. Bot vurdu.
Bot vurdu malı. Bilerek yaptı abi büyük ihtimal.
Harbi mi?
Büyük ihtimal bilerek yaptı.
<laughs> Bot vurdu.
Nasıl vurdu la bot? Oğlum bekle bekle o zaman dur.
Hakikaten bot.
Girme.
Oğlum her türlü gelecek ki amına koyayım. Bence kaçalım beyler. O adam her türlü gelecek. Oyuncu yok çünkü amına koyayım.
Evet, ben bu şimdi videoyu kaydettim. YouTube'a koyacağım. <laughs> Şaka gibi ya.
Yazık ya vallahi yazık ya.